Evet, hepimiz evde, çoğumuz daha doğrusu tansiyon ölçüyoruz değil mi? Şimdi tansiyonu nasıl ölçmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz onları anlatacağım size. Oturur pozisyonda olabiliriz, yatar pozisyonda olabiliriz. Şimdi oturur pozisyondaki bir hastada tansiyon ölçürken nelere dikkat edeceğiz? Tansiyon nereden ölçülür bir kere onunla başlayalım. Her iki koldan ölçülür, bilekten ölçülür. Kolları kullanamıyorsak herhangi bir yangın durumunda, başka bir şey, ekstremite kaybı durumunda ayak bileklerinden ölçülebilir. Şimdi biz kolu kullanarak tansiyonumuzu ölçmeye çalışacağız. Bir taraftan da anlatacağız doğru ölçüme nasıl ulaşabiliriz diye. Manşonu geçiriyoruz. Hastamızın dar sıkı giyecekler giymemesi gerekiyor. Şimdi tansiyon ölçümüne yeni başlıyoruz. Hangi koldan ölçelim diye bir soru geliyor hemen. Önce her iki koldan ölçelim. Her iki koldan ölçelim. Yüksek çıkan hangisi ise daha sonraki ölçümlere ondan devam edelim. Onun dışında neye dikkat edeceğiz? Kalp seviyesinden yukarıda olacak kolumuz. Çay, kahve yarım saat öncesine kadar içmememiz gerekiyor. Sigara, çay, kahve. Çünkü bunlar uyarıcı. Yemeklerden iki saat sonra ölçmemiz gerekiyor. Eğer tansiyon ilacı alıyorsak tansiyon ilacını almadan önce ölçmemiz gerekiyor. Bunlar dikkat etmemiz gereken şeyler. Peki ölçüme geçelim. Aldık. Bu dijital bir tansiyon aleti. Evet, şişirdik. Şu anda şişiriyor, şişiriyor, şişiriyor. Evet, güzel. Hastamız konuşmayacak bu arada. Evet, geldi. on iki sekiz. Çok güzel. Nabzımız da ölçtü. Tansiyonumuz da ölçtü. Kapatıyoruz ve çıkıyoruz. Tansiyon ölçümümüz bu şekilde oluyor. Dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de idrara sıkışık olmamak ve her gün mümkünse takipliysek aynı saatte ölçmek.